Selam arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars hesap çekilişi yapacağım. Ve bunun ayrı bir videosu yani şey olacak. Bu videoda Brawl Stars hesap çekilişi hakkında konuşacağım. Yani hesap çekilişi yapacağım. Normalde yayında yapmayı düşünüyordum ama yayınlar birazcık düştü, gelen falan yokmuş. Ben de şey yapayım dedim, madem öyle. Madem öyle YouTube'dan yapayım dedim. Abone bak bugün kaç? on dokuz Eylül Cumartesi. Bunu yirmi Eylül yapalım. Ayın yirmisine kadar, diğer ayın yirmisine kadar beklemeniz gerekebilir. Ama eğer direkt elli aboneyi geçersek, elli aboneyi geçersek elli aboneyi geçtiği gün açıklayacağım. Hesapta böyle bir şey. Kupa kasarım ben bugün, hayvan gibi kupa kasarım bunu. Kupa kasmadım. iki bin kupa yaparım. O zaman yaptığım zaman işte elli abone olursak yorumun altına tek şart abone olup bu videoya like atmak ve yoruma katılıyorum yazmak. Okey mi? Abone olmak şart ama. Tam like atmazsanız da olabilir de abone olmak şart. Bu videonun altına katılıyorum yazıp abone olacaksınız. Tek şart bu. Bu hesabı istiyorsanız öyle. Ben iki bin kupa yaparım buna. Hı, çıkar bir şeyler. Ya beleş hesap bence. Kaçırmayın derim. Belki size çıkar. Az kişi katılır büyük ihtimal zaten. elli abone de açıklanacak. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Let's go. Bye bye. Let's go derken <laughs> abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.